Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün Fenerbahçe Rizespor maçındayız. Bakalım ilk yarıda neler olacak.
Bugün Rizesporluyuz. Ayrıca ben Rizeliyim zaten. İnşallah Rizespor yener.
Umarım Rizespor yener.
Bakalım. Maçtayız. Geçtik. Bu arada.
Gol!
Yine Szymański.
Yine Szymański.
Lan daha videoya başlamadık ya. <laughs> Güzel attı ama. Voleyle, yarım voleyle attı. Hikaye anlatmama izin bile vermedi yeni. Daha maçın başı ya.
<laughs>
Hadi gel de başla. Offside yok. Çok güzel bir gol attı.
Szymański ya.
Bela ya, nereden buldular bu adamı ya? Bana şeyi hatırlatıyor böyle, Alex'in ilk geldiği zamanları hatırlatıyor.
Yok, adam çok iyi futbolcu.
Güzel ya.
Çok iyi golcü yani.
Allah'ın belası ya.
<laughs>
Bak yine nerede pas yapıyorlar ya.
Aa. Faul yok mu?
Yok.
Almasın.
Güzel güzel.
Fred kaleyi göremedi.
Kötü vursun. Kötü vursun abi.
Fred kaleyi düşünüp köşeye attı. Evet Rize.
Dışarıya be.
Atarsın be Rize.
Çok güzel.
Evet. Ah!
Ah be.
Karambolden yine atardın ya. Hadi.
Güzel atak ya.
İkinci. Ah be. Çok iyiydi ya.
Üzerine geldi ama kalecinin ya. Hadi lan Rize, bir işe yara be.
Bir Bahadır vakası daha yaşıyoruz.
Çok güzel vurdu da üzerine gelmiş ya. Livakovic. Bu arada Livakovic de çok güzel kaleci. Yani o Altay'dan falan üç gömlek üstün yeni.
<laughs> Fred bir tane gol atacak gibi duruyor. Çok istikrarlı.
Hayır. Vurmasın.
Vurma vurma vurma.
Vuramasın zaten. Abi çıkartın şu topu ya. Hadi.
Ah be.
İlla gol mü olsun ya? Yeter. Abi gol atın da rahat, rahatlayalım yani.
Helal size be Rize. Helal size be Rize. Çok direniyorsunuz.
Yapma bunu. Aa, Rize çok iyi savundu ya.
Bu Beşiktaş Dinamo Kiev maçı var ya. Orada bir pozisyon var. Sürekli oradan vuruyorlar. Ona benzedi ya.
<laughs>
Takımını alkışlıyor.
Bir buçuk dakika boyunca burada gerilerek maç izliyoruz böyle.
Yoğun baskı kurdu. Çaykur Rizespor'a
Neyse
Ama
Fenerbahçe.
çıkarttılar da.
Rize çok güzel savundu. Gerçekten.
Dört arkadaşı içeride. Orta uzak bölgeye doğru. Penaltı bekledi Fenerbahçeliler.
Hiçbir şey olmaz. Öyle penaltı olmaz ya.
Yan harekete koşuyor Fenerbahçeli oyuncular. Hayır diyor hakem.
Devam edin. Ne yapmış?
Pozisyon görüntüde Ferdi'nin ortası.
Bakalım.
Uzak bölgeye doğru.
Gözükmüyor ki.
Casper Oyer.
Yok ha, böyle penaltı olmaz ya.
İkisi de topa koşuyor.
Ceza alanı içinde yaşananlar.
Geçen sene İrfan Can'a böyle, şey, böyle penaltı oldu ya. O da boş bir penaltıydı.
Ama ikisi de topa koşuyor sonuçta.
Szymański Hoyer mücadelesi sonrasında gözler hakeme döndü.
Ne çekme var ne bir şey var.
Devam ettirdi Cihan Aydın.
Yok, dirsek varsa penaltı. Omzuna dirsek varsa penaltı da arkanda oyuncu var sana çarpıyor düşüyorsun, böyle penaltı olmaz. Bakalım.
Bir kez daha izliyoruz.
Yok ha, böyle penaltı olmaz.
Az önceki pozisyonu.
Devam diyor.
Devam devam, öyle penaltı olmaz.
Evet. Ah Szymański.
Oyun hareketlendirdi.
Sen de Icardi'den mi öğrendin bunları?
<laughs>
Osayi Samuel, Bernur mücadelesi. Hoyer'e fırsat vermedi. Osayi Samuel, Szymański aradan içeriye doğru. Fred aldı.
<laughs> Yapma be.
Ortaya Dzeko.
Yapma ya.
Dzeko iki sıfır oldu. otuz sekizinci dakika.
Ya boş bıraktılar ya.
Yine bir kanat organizasyonu. İlk gol sol kanattan, ikinci gol sol kanattan.
Boş bıraktılar ya adamı.
Edin Dzeko.
Bunlar da ilk yarıdan bitirdiler mi?
Yine maç bitti. <laughs> Ya çok baskılı Fener.
<laughs> Yine yok ya.
Yani Rizespor'un bir tane hata var. Çok iyi bir ara pası verdi. Ara pasının güzelliğine baksana bak. Burada Osayi'nin muazzam bir müdahalesi.
Golün öncesinde Osayi Samuel'in bu hamlesi, topa müdahalesi ve devamında yaşananlar.
Muazzam yani. Abi şu ara pasın güzelliğine baksana ya. Kim o? Tadiç mi? Aynen. Arka direğe
Çok iyi attı.
Hatırlayalım,
muazzam pas.
Ya onu tutamazdı o.
Dzeko'ya dokunmak kaldı.
Yanındaki adam tutamazdı yani.
Fred çevirdi.
O oyuncuyu.
Fred de çok güzel pas vermiş.
Ve Dzeko'nun bu sezon Süper Lig'de beşinci golü.
Dzeko da
Noktayı koymuş.
görevini yapmış yani.
Kartal o sevincini böyle yaşadı.
Gol çok güzel ya. Ama en güzeli de şey, o Osayi'nin müdahalesi, bir de ara pası. Ondan sonrası normal de Osayi'nin müdahalesi çok iyi ya.
Gökhan Akkan'ın üzüntüsü. Yüksek tempoda giden bir mücadelede Fenerbahçe'nin baskı kurduğu
Yok ya, onu
Bir
maçı
engelleyemezlerdi ya.
şey yapamazsın canım ona, ne yapacaksın?
ikinci gol geliyor.
Canlan ya. Canlan be Rize. Ya ben acaba umutlanınca mı böyle oluyor? Umutlanmasam mı?
Pozisyonla ilgili bir inceleme
Offside'den bakıyor.
<laughs> Offside faul var onda.
yapılıyor.
<laughs> Başında.
Osayi Samuel'in bu pozisyonla ilgili Golün öncesinde gelişmişti bu pozisyon.
Çekmiş adam ya.
Bu ikili mücadele sonrasında
Buna faul verilmez ya.
Verse güzel olur ama.
bir faul var mı yok mu?
Yok abi öyle faul olmaz ya.
İncelemesi gerçekleşiyor V A R odasında.
Topa müdahale ediyor. Sonrasında ayağına vurabilir yani. Ama topa müdahale var yani. İlk, ilk müdahale topa.
Dzeko sevincini böyle yaşadı takım arkadaşlarıyla.
Vermesi lazım yeni golü.
İşte baktı çok itiraz olmuş.
V A R odasında pozisyon inceleniyor şu
Sizi kırmayayım deyip
Yani neyin inceliyorsunuz işte?
anda. Bekleyiş devam ediyor.
Ver işte golü yani. Adam adamlar on numara gol attı
kırk birinci dakikadayız.
verecek zaten.
yani.
İki dakika gönül yapmaya çalışıyor yani. Gönlünüz olsun hadi inceleyelim deyip.
Yani böyle saçmalık olmaz ama ya. Çok net temiz bir pozisyon. Yani bana göre bilmiyorum. Görmediğimiz bir yer mi var onu bilmiyorum. Offside mı? İki saat neyi tartışıyorlar acaba? Ha
Şu anda
Yok artık.
izleyecekmiş.
ve izleyecek. Cihan Aydın pozisyonu izleyecek.
İptal mi edeceksin? Ne yapacaksın anlamadım ki.
İptal etsen iyi olur.
Vallahi Cihan Aydın.
<laughs> Bizim işimize gelir.
Şimdi Cihan Aydın
Cihan Aydın yeni hakemsin zaten. Ha eline çarpmış.
V A R odasında incelenen pozisyon.
Ben faul zannediyorum ama eline çarpmış.
Şimdi monitörde ve
Ele olan müdahaleye bakıyorlar demek.
Evet.
bu pozisyonu
Ha eline çarpmış.
Evet, ele çarpmış.
şimdi izliyor.
Bilmiyorum kurallar ne diyor ama
Cihan Aydın
Eline çarpmış, evet.
yerden sekip eline çarpmış. Evet eline çarpmış. Ondan
pozisyonu değişik açılardan görüyoruz.
çarpmış. Eline çarpmış. Biz de faul için tartışıyorduk yani. Bilmiyorum kurallar ne diyor bilmiyorum ama el doğal pozisyonda bence gol olması lazım.
Pozisyon esnasında Osayi Samuel'in bir elle müdahalesi ya da bir faullü hareketi var mı yok mu?
Yani şundan şu golü yememeleri lazım.
Bu değerlendiriliyor şu anda.
Verir ama golü ya.
Faul değil ya, el.
Yaşananlar monitörde izledi.
Yani.
Faulle alakası yok yani.
Verir golü.
Sahaya dönüyor şu anda.
Temiz müdahale.
Evet, ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Ha el verdi.
Helal olsun be hakem.
İşareti o yönde Cihan Aydın'ın.
<laughs> Hakem linçlenecek bu arada.
Osayi Samuel'in ikili mücadelesinde
Yok. El, el pozisyonu ya. Hani kurallar ne diyor bilmiyorum.
Ele bakmışlar, evet, ben de faule bakıyorlar
ettiğini işaret ediyor.
Çünkü geçen sene Fenerbahçe'nin bir pozisyonu vardı.
zannettim.
Gol geçerlilik kazanmadı.
Mert Hakan'ın muazzam bir golü vardı.
İşte pozisyon bu.
Öncesinde eline çarptı.
Eline çarpmış.
Sonrasında devam etti. Vurdu, gol oldu.
Şimdi serbest vuruşla oyunu devam ettirecek.
Orada da mesela kapalı pozisyondu.
Ona rağmen mi vermedi?
Ona rağmen vermedi. Bu da aynı pozisyon.
E kapalı pozisyonda bu açık ama.
Yok.
Açıkta buraya çarpıyor.
Yok, eli kapalı derken yani şöyle açık kapalı anlamında.
Hmm.
Kapalı pozisyonda demek ki kurallar onu gösteriyor.
Serbest vuruşun kullanılmamasını istedi hakem.
Ama muazzam bir gol gitti yani.
Kenara doğru geliyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal'a sözlü bir uyarıda bulundu.
O asist. Öncesinde arapası, müdahalesi. Neyse iyi oldu bizim için ama
Neyse. Hadi Rize. Hala bir şansımız var.
Ceza alanında
çevirmesin.
Yapma.
bekliyor.
Güzel.
Geriye doğru.
Yapma.
Vurdu. Tekrar
Yapma ya.
Ha, güzel.
Ay helal olsun.
Güzel.
Atamadı. <laughs> Olmadı. Bu sefer de yırttık.
Güzel.
Bu arada pozisyonun bitimiyle birlikte yardımcı hakem de
Ha, offside'miş.
Gökhan.
Ve ilk yarı bitti.
İlk yarı bitti sevgili seyirciler.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti.
<laughs> Ya ilk yarıda Fenerbahçe'nin çok e, baskılı oynadığını söyleyebiliriz. Onun haricinde gol çok güzeldi. Szymański zaten her zamanki gibi.
Evet, ilk gol çok iyiydi. İkinci gol de güzeldi ama olmadı.
Voleyle vurdu. Biraz boş kaleye atmış gibi oldu ama vuruş şekli falan çok güzeldi. Yani orta falan çok iyiydi. otuz dakika otuz dakikalarda bir şey vardı, bir pozisyon vardı. Onu zaten yorumladık. Onun haricinde Rizespor'un hata yoktu. Bir tane e, köşeden vurdu. Kalecinin üzerine gitti. Ama Fenerbahçe baskılı. İstediğini alıyor. Rizespor'un atağı, yani Rizespor kalecinin yanına bile gelemiyor. Bilmiyorum, bakalım. Ne diyorsun? İkinci yarı ne olur?
Beraberlik en kötü umudum. <laughs>
Rize çayını içeceğiz Fener'e bugün. <laughs>
İnşallah beraberlik olur en kötü ihtimalle. Yani benim gönlümden geçen Rize'nin kazanması. Çok istiyorum.
Ya puan kaybetsin de Fener. Önemli değil.
Ama ya en kötü bir puan alsın, yani üç puan almasını istiyorum.
İkinci yarı görüşürüz.
Arkadaşlar merhabalar. Ee, ikinci yarıdayız.
Zekeri görüntüde dokuz kez otuz milli takımının formasını giydi.
Birinci yarı Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle e, kapandı. İnşallah ikinci yarıda Rize'den gol bekliyoruz.
Geçen hafta on birde başlamıştı. İkinci yarı oyundan çıkmıştı.
Bakalım.
Şimdi devrede sahada Zekeri.
Ben çok beklemiyorum ama bakalım. Belli olmaz.
Ben hala bekliyorum.
Ferdi. Tadic.
Neyse ikinci yarıdayız.
Dzeko'ya baktı. Yeniden Szymański. Orta hazırlığı. Savunmadan sekti. Gol şansı.
Yapma.
Şut.
Aa!
Top ağlarda İrfan Can. İrfan Can attı kırk yedinci dakika.
İrfan Can çok zorlamıştı zaten ya.
Ya bu Fenerbahçe'nin başlangıçlarını hiç sevmiyorum ya.
İlk yarının başında, ikinci yarının yine başında goller geliyor.
İlk yarıda da böyle oldu.
Fenerbahçe iki sıfır yaptı durumu.
İkinci dakikada gol oldu. İkinci yarıya bak. Daha ikinci dakika.
Daha temennilerimin şeyi soğumadı.
As Szymański değil mi? Bakayım.
İşte gol. Ceza alanı içinde.
Yani defanstan sekmiş.
Sol ayağıyla. Gol bitti Gökhan Aşkale.
Oralarda bakın ya, el mel el kol falan bir şeyler vardır.
Hadi bunu da iptal edin
<laughs>
Maç öncesinde
ne olur.
Hadi be.
bir problem vardı.
Hakem bir şeyler yap ya.
Orada faul mual vardır ya.
Sakat sakat sahaya çıktı ve golünü attı.
Yok. Temiz gol.
O da ilk golün sahibi Szymański gibi Fenerbahçe'nin son dönemde formu en yüksek isimlerinden biri.
Yok evet. Yine umutlanmıştım. Ah be Rize. Daha ya daha az önce dua ettim.
Rize'den çok umutluydum ya ben.
<laughs> İnşallah dedim Rize gol atar dedim.
<laughs> Sen dua etme ya.
Daha dualarım Allah'a ulaşmadan. <laughs>
Böyle şeyler söyleme.
E ama ulaşmadı ama.
İçi topuna çarpıyor İrfan Can'ın. Top önünde kalmadı. Pres devam ediyor. İsmail kazandırdı arkadaşını. Şimdi içeriye doğru. Tek top Dzeko.
Gol.
Fred. Kontrol.
Atmayın ya.
Penaltı.
Açıdan aldı. Yerde kaldı. Yine penaltı beklentileri var. Devam ediyor oyun. Cihan Aydın'a döndü gözler yine.
Can kariyerinin bitiş maçını oynuyor herhalde. Bakalım penaltı var mı?
Tek top orada Dzeko'dan Fred.
Yok, penaltı yok.
İkili mücadelede kendini yerde buldu. Halil İbrahim'le mücadelesi.
Ufak bir itme var ama yani bence verilmez, bilmiyorum.
Bu arada çok şık bir hareket İrfan Can'da.
Adam nasıl döndü?
Fred'e doğru tekrar İrfan Can.
Çok iyi yaptı
İrfan Can.
Sağ arkasına gol şansı Dzeko.
ya. Gol.
Abi
Dzeko!
altmış ikinci dakika.
ben bu golü İrfan Can'a yazarım abi.
Dzeko. Çok şık bir son vuruş. üç sıfır
Ben bu golü İrfan Can'a yazarım.
Dzeko çok zorladı.
Oradaki
Asist İrfan Can.
İrfan Can çok güzel,
hareketi gördün mü? Oyuncuyu nasıl çevirdi?
çok güzel topu tuttu yani.
Verdi pasını. Bir de ara pası da muazzam. Dzeko burada bir şey yapmadı yani. Net bir vuruş. Bak şu.
İşte golün gelişimi. Gol öncesi nefis bir hareket İrfan Can'dan.
Bu nasıl bir çalım ya?
Aradan o güzel hareketini bu şık pasla süslüyor.
Ara pasına bak.
Aa.
Çok iyi ya.
İşte Mithat'tan kurtarışı.
Muazzam.
Fred'den tekrar İrfan Can'a.
Bak şu ara pası var ya, muazzam ya.
Ve İrfan Can'dan golü hazırlayan Edin Dzeko gol vuruşunu böyle yapıyor.
Arkadaşlar bu gol İrfan Can'a yazar yani. Yani bildiğin altı yedi kişiyi oyundan düşürdü. Bir çalım attı.
Trendyol Süper Lig'de beşinci golü.
Sonra bir de ara pası attı.
Ekrana gelen Edin Dzeko.
Dzeko karşı karşıya. O da görevini yaptı yani.
Skor üç sıfır oldu.
İrfan Can muazzamdı. Bilmiyorum. Son zamanlarda performans çok yükseldi yani İrfan Can'ın.
İrfan Can evet.
İlk zamanlarda o kadar çok eleştiriliyordu ki.
İkinci yarıda İlhan Palut'un hamleleri konuk ekibe ilaç olmadı.
Islıklanıyordu. Baksana şu an nasıl oynuyor.
Ve farkı açıyor Fenerbahçe.
Bu sene çok farklı oynuyor. üç sıfır oldu. Bakalım.
Muhammed İlhan. Şerbiler sıyrılma çabasında gönderdi Joshua King'e.
Çok güzel pas.
Süratli Joshua King sokuldu içeriye.
Buradan gol atar ya.
Pas verse gol olur.
Açıyı buldu. Şut şansı vurdu.
Gol.
Savunmadan çık. Ve gol!
Gol.
Tadic attı.
Bir tane de ben atayım dedi yeni.
Tadic! Savunmadan seken top Dušan Tadic.
Aynen öyle.
Joshua King yani güzel getirdi.
yetmiş beşinci dakika.
Yeter de Fener ya.
<laughs> Fener bütün oyunculara gol attırıyor şu an.
<laughs> Yeter yani. <laughs> Yeter ya kardeşim. Tamam abi, üç tane attım bırak işte daha. Gerek yok yani. Şov yapmaya gerek yok yani.
Süper Lig'de ilk golü.
Offside de yok.
Dušan Tadic atıyor.
Şurada pas verseydi yine goldü.
Joshua King getirdi. Açıyı buldu.
Dolaşayım bir de öyle gol atayım dedi.
<laughs> Yani zor seçeyim dedim.
Offside de yok.
Savunmadan seken top önünde buluyor Tadic.
Tadiç de çok zor bir gol attı bu arada.
Atilla Monti'den seken top.
Değil mi? Çok zorlanmıştır yani bu gol atarken.
Ha, aynen aynen.
Tadic'e adeta asist oluyor.
Bakalım kaç tane atacaklar. altı mı yedi mi artık?
Karşı karşıya Gökhan Akkan'la topu filelere gönderiyor. Dušan Tadic.
Hiç umutlanamıyoruz. Fark ediyor musun?
Ay, evet evet yok.
Tam böyle maça başlıyoruz. Hadi inşallah Rize üçüncü dördüncü sıradaki takım yani. Tam diyoruz böyle hani işte Rize belki bir şey yapar. İkinci dakikada <laughs> gol yiyor.
Fenerbahçe.
İlk yarıda da öyle.
Bitiyor yani maç. İkinci dakika işte gol yiyor, bitiyor maç.
Szymański kenara geliyor.
Ondan sonra hadi bakalım çevirir mi?
Mert Hakan Szymański yer değiştiriyor şimdi.
Şu an çevirdiler. Dakika yetmiş beş, dört sıfır.
Neyse sence şimdi hangi? Szymański gol atacak mı?
Atacak dedin adamı çıkarttılar ya.
Maçın yıldızlarından biri de Szymański oldu.
<laughs> Tüh ya.
Vallahi Szymański çıktı. Muazzam topçu. İnşallah Fenerbahçe bu oyuncuyu satar.
<laughs>
Rekor kırarak satsın da benim için önemli değil yani. Satsın yani. Muazzam oynuyor.
Taraftar alkışlıyor.
Her maç kesin golü var ya da asisti var.
Polonyalı Sebastian Szymański perdesini üçüncü dakikada açtı.
Yani bir şey yapıyor yani, maça etki ediyor.
Mert Hakan oyuna girdi.
Abi yani Fenerbahçe'ye de üzülüyorum bak.
Kaptanlık bandını Mert Hakan'a bırakıyor.
Düşünsene Szymański'yi izliyorsun.
Edin Dzeko.
Szymański bir kalite oyundan çıkıyor.
Ve kalan dakikalarda umut görev yapacak Sarı lacivertlerde.
Muazzam bir topçu. Yerine giren adam Mert Hakan ya. Komutan ya. Ya şu Mert Hakan mı şeymiş.
Var merkezinden gelen görüntü.
Bunların Fener'de ne işi var ya? Bunların top oynamaması lazım ya.
İşte şut anı.
Bilmiyorum.
Joshua King ve Tadic'in pozisyonu.
Ya adamlar Rize'ye bir şans vermek istiyor olabilirler.
Skor dört sıfır.
Bu açıdan bak. Hani Szymański'yi çekelim de Rize bir atak yapsın.
Osayi Samuel topa müdahale. Halil İbrahim. O da kaybetti. Fred. Sağ kanada. Araya girdi Emirhan. Emirhan süratli.
Oy maşallah.
Müdahale İsmail'den.
O da ona.
İsmail o da yerde. Oyun devam ediyor.
Bak.
Emirhan İsmail arasında gerçekten ilgi çekici bir ikili mücadele. İzledik. Atak devam etti Mitan. Sokuldu. Sağ
Rize bir canlan ya.
Gole bağırma. <laughs> Ya atsa ne olacak ya?
Ekibi. Baktı ceza alanına. Ortayı yaptı.
Atsa bir şey olmayacak ama bir canlansınlar en azından.
Bir kafa vuruşu. Samet'te.
dört sıfırdan çeviriyorlarmış.
Ey, ya dört sıfırdan çevirme ihtimali yok ya.
<laughs>
Beraber kalma ihtimali bile yok.
dört sıfırdan çevirirler. altı sıfır olur. <laughs> dört sıfırdan altı sıfıra çevirirler.
altı sıfır olur.
Mitan Pola kullanıyor taç atışını. Tekrar
Hmm.
Kiko mücadelesi. Köşe noktasını gösteriyor hakem. Finlandiyalı oyuncu yerde.
Yine mi penaltı pozisyonu ya? Ne oldu? Bakalım.
Tekrar ceza alanı içinde yaşananlar.
Dirseğine vurmuş.
Yüzünü tuttu ve kendini yere bıraktı bu pozisyondan sonra Kiko ile mücadelesi sonrasında.
Dirseği yüzüne geldiyse penaltı. Yani dirseğe çarptıysa eğer o penaltı olabilir.
Köşe vuruşu kullanılmak üzere.
Yani buna buna da bir şey vermiyorsan bilmiyorum.
Adam penaltıya karşı bir şey var.
Ha, hakem penaltı vermiyor. Normalde şundan
Kontrol ediyor Çaykur Rizespor'da.
Hiç vermiyor.
Uzak bölgeye doğru Livakovic.
çoğu gol penaltı olur diyor.
Tek yumruk. Uzak bölge. Shelby açıyı buldu.
Ver dışarı işte.
Şut dışarıya. Jonjo Shelvey.
Ah be.
Ah ya, bu böyle şey mi olur?
<laughs> sekseninci dakika Rizespor'un ikinci şutu.
Pozisyon görüntüde sağa doğru çekti.
Güzel vurmuş aslında. Gol olsa aslında
Uzak köşeyi
Ya
dört sıfırdan çevirebilirlerdi yani.
düşündü ama üstten avuta attı.
<laughs> gol olsa ne olacak yani?
Bilmiyorum artık yani.
İlk yarıda barajdan
Şu güvenli.
Ee, dört bir olacak, ne olacak?
elde net fırsattan sonra Çaykur Rizespor'un ikinci yarıdaki en net fırsatı bu.
O da net de değil yani ha. Köşeden vurdu, üstten alta çıktı yine.
Ali İbrahim.
Ona rağmen en net.
O bölgeden çıkarma çabası Benhur. Shelby. Olawoyin. Ferdi. Ferdi yerde. Olawoyin faul yapıyor. Ferdi'ye.
Tamam. Hadi Ferdi kalk.
Var. Nasıl değil biliyor musun? Faul değil.
Biraz önce Emirhan'la İsmail arasında yaşananlar,
E bu da gözünün önünde oluyor mesela.
Bu faul.
sonra orta yuvarlak üzerinde
Yani ikisine de faul vermedi. İkisi de gözünün önünde oldu.
İkisi de faul değil. Üçüncü pozisyon fauldi ama zaten Rize'ye faul yapıldı.
mücadelesi.
Devam ettirdi.
Zaman zaman saha içindeki o mücadelenin esintilerini çok fazlasıyla gördük. Mücadele anlamında konuk ekip gerçekten çok fazlasıyla eşlik etti.
Bu ligde de kimse dörtten aşağı atmıyor.
Kaldıramadı. Atilla Borçu'dan kritik hamle. Tehlike geçmedi. Tadic! Sert vurdu Gökhan. Top geldi Gökhan inanılmaz.
Aa!
İnanılmaz iki kurtarış Gökhan Akkan.
Gökhan bunu baştan beri yapsana. Neredesin? Dakika seksen dokuz doksan iki tane net pozisyon kurtarıyorsun.
Altı yüzü tutacaksın ya.
Sıyrıldı rakibinden Zekeri'den. Ferdi süratlendi. Açıyı buldu.
Vur gol olsun.
Sert vurdu, direkten döndü.
Aa.
Ferdi Kadıoğlu. Bir pozisyonda Ferdi'den.
Kaçan pozisyona şaşırıyorum artık.
Olamoy. Orta alanda bir boşluğu yakaladı Çaykur Rizespor şimdi.
Yani çok güzel vurdu ama.
Devam ediyor ceza alanı bu kez Mert.
Gol.
Mert ortaladı. Joshua King!
<gasps> Ya pozisyon yoktu.
Joshua King attı.
Yeter de yeter ya.
Pozisyon yarattı adam ya.
beş sıfır.
Yeter Fenerbahçe yeter. Herkes attı abi yani. Nasıl bir maç ya?
<laughs>
<laughs> beş oldu ya.
Bir dakika içinde. Üçüncü pozisyon bu.
beş oldu ya.
beş ya.
Biz de videoyu kapatmayı düşünüyorduk. O sırada bir tane daha gol oldu.
Az önce Ferdi'nin direkten dönen şutu. Fenerbahçe baskısı. Devam eden atak. Ve Joshua King.
Müziği ezberledim biliyor musun? <laughs> Harbi müziği ezberledim yani.
Fenerbahçe'nin beş sıfır üstünlüğü son saniyelerde.
Arkadaşlar Fenerbahçe bilmiyorum çok rahat kazanıyor. Hani kaybetmiyor. yedi maç yedi galibiyet.
Asist Mert Hakan'dan, golü King'den.
Galatasaray da o şekilde. Hani aralarındaki maçı çok merak ediyorum. Kim kazanır? Zaten o maça kadar herhalde puan kaybetmeyecekler. Böyle gözüküyor. İki takım da yani pozisyon dahi vermiyor. Özellikle Fenerbahçe bu sene çok iyi başladı.
İsmail Kartal ve ekibinin gol sevinci.
Szymański muazzam başladı.
Joshua King az önce oyuna girmişti.
İrfan Can Kahveci de öyle. Bilmiyorum, Livakovic aldınız ama Livakovic'i ben hiç görmedim.
Ve maç bitti sevgili seyirciler. Fenerbahçe Çaykur Rizespor'u farklı mağlup ediyor.
Çünkü Fenerbahçe defansın şey kaleye hiç kimse gelemiyor yani bilmiyorum.
Fenerbahçe beş, Çaykur Rizespor sıfır, doksan
Rizespor'un iki tane hata var herhalde.
Ben Rizespor'un ataklarını bile
dakikanın sonucu.
Neyse.
görmedim. <laughs>
Fenerbahçe bir gün aranın ardından yeniden lider koltuğunda.
Kapanış sen yaparsın. <laughs> Ben bir Rize çayı içeyim. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Ee, bu tarz içerikleri seviyorsanız bizi beğenip bize destek olabilirsiniz.
Sezon başından bu yana oynadığı futbolla dikkatleri çeken Çaykur Rizespor, İstanbul deplasmanında Fenerbahçe önünde varlık gösteremiyor.
Ayrıca abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
Ve Fenerbahçe